Forbes dergisinin yayınladığı milyarderler listesinin tepesinde Elon Musk ve Amazon'un kurucusu Jeff Bezos yer alıyor. Bu isimler günümüzün en zengin kişileri olabilir ama tüm zamanların en zengin insanı onlardan biri değil. Bu ünvan, yani tarihte bilinen tüm zamanların en zengin insanı ünvanı 1312-1337 yılları arasında Mali'de hüküm süren Kral 1. Musa'ya ait. Mali dilinde Mansa kralların kralı demek. 14. yüzyılda Mali kralı olan Musa dünya tarihinin bilinen en zengin insanı. Bugün Jeff Bezos 130 milyar dolar servetle dünyanın en zengini. Mansa Musa'nın serveti ise bugünün 400 milyar dolarına denkti. Kaliforniya Üniversitesi Tarih Bölümünden doçent doktor Rudolf Weir, Mansa Musa'nın servetiyle ilgili şunları söylüyor. Musa'nın servetiyle ilgili son yıllarda elde ettiğimiz bilgiler o kadar nefes kesici ki ne kadar zengin ve güçlü olduğunu tam olarak bilmemiz mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri merkezli web sitesi Celebrity Net Worth, Mansa Musa'nın servetinin 400 milyar dolar civarında olduğunu hesapladı. Krallığının sınırları bugünkü Senegal, Mali, Burkina Faso, Nijer, Gine ve Fildişi sahilini kapsıyordu. Musa'nın hüküm sürdüğü bu geniş coğrafya oldukça zengin yeraltı kaynaklarına sahipti. Bu kaynakların en değerlileri ise kuşkusuz altındı. British Museum'un bir raporunda Mansa Musa'nın döneminde eski dünyada işlem gören altının yarısının Mali Krallığı'ndan geldiği yazıyor. Düşünsenize, dünyada kullanılan altının yarısı sizin topraklarınızdan çıkıyor. Mansa Musa inançlı bir Müslümandı. Hicaz ziyareti için Sahra Çölü ve Mısır üzerinden Mekke'ye gitti. Yola 60 bin kişiyle çıktı. Kafilede askerler, üst düzey yöneticiler ve hizmetliler yer alıyordu. Kafiledeki 100 deve ise 80 ton saf altın taşıyordu. Zorlu ve uzun bir yolculuğun ardından Mısır'a ulaştı ve Kahire'de 3 ay konakladı. Kahire'de konakladığı bu zaman diliminde halka o kadar çok altın dağıttı ki tüm Mısır, Suriye ve Orta Doğu'da altın fiyatları bu bolluk nedeniyle dibe vurdu. Altının bu bolluğu ile fiyatlarda oluşan düşüşün bölgeye maliyeti günümüz hesabı ile 1,5 milyar dolara denk olarak hesaplanıyor. Yaşanan ekonomik çöküş nedeniyle Musa'nın hac dönüş yolunda tekrar Kahire'ye uğrayarak piyasadaki altının bir kısmını toplamaya çalıştığı aktarılıyor. 1280 yılında doğan, 1312 yılında tahta çıkan Mansa Musa 1337'de 57 yaşında öldü. Öldükten sonra tahta geçen oğulları Mali Krallığı'nın geniş topraklarını bir arada tutmayı başaramadı ve krallık dağılma sürecine girdi. Gao, Niumi ve Timbuktu krallığın en önemli şehirlerindendi. Mansa Musa hüküm sürerken güneyde altın madenlerine ve kuzeyde tuz topraklarına giden ticaret yolu rotasına kesin olarak hakimdi.
Zenginliğini de buna borçluydu. Döneminde altın ve tuz ticareti Sahra ortasındaki Timbuktu'da toplanıyordu. Bu nedenle Timbuktu ticaret rotasındaki diğer tüm kasaba ve şehirler gibi bolluk bereket içindeydi. Bu ölçekte altın, tuz ve fil dişi ticareti bölgeyi sürekli kalkındırıyordu. Musa 1324 yılında çıktığı hac yolculuğunda işte bu nedenle büyük bir serveti yanında götürmüştü. Mısır, Mekke ve Medine'de dağıttığı altınlarla altüst olan piyasayı dönüş yolunda yine piyasadan krediyle Mali'de geri ödemek üzere altın toplayarak düzene sokmaya çalıştı. Bu o dönemde tek bir bireyin altın değerini bu derece etkileyebildiği yegane olaydı. Musa'nın himayesi altında Timbuktu şehrinin artan zenginliği ile ve bir cazibe merkezi haline gelmesi devrin en bilinen şairlerinin, bilim insanlarının, din alimlerinin Timbuktu'ya gelmesini sağladı. Hatta Endülüs'ten kaçırılan çok sayıda el yazması da getirildi. Bu noktada Mali Krallığı ile Endülüs'ün, özellikle de Granada Nasri Emirliği'nin ilginç bir ilişkisine değinebiliriz. Malum Granada Endülüs'te en son düşen ve İspanyolların en son geri aldıkları şehir. Peki diğer Endülüs şehirlerinin aksine Granada neden uzun süre ayakta kalabildi? Bu sorunun cevabı Granada Emirliği'nin İspanyollara ödemek zorunda kaldığı yüksek haraçtı. Bu haraç altındı ancak Granada'daki Nasrilerin bu altını ödeyebilecek bir gelir kaynakları, madenleri ya da ticaretleri yoktu. Haraç olarak ödenen altın Mali Krallığı'ndan geliyordu. Afrika'daki Müslüman Mali Krallığı Avrupa'daki Nasri Emirliği'ne altın yardımı yapıyordu. Böylelikle de İspanyollar Granada'ya saldırmıyor, şehri kuşatmıyorlardı. Ta ki altın kesilene kadar. Sonrasında da Endülüs'ün ilim mirasına da yine Timbuktu sahip çıktı. İspanyolların Engizisyon mahkemelerinin yıkıp yok etmesinden korkularak Timbuktu'ya kaçırılan ve kurtarılan el yazmaları yüzlerce yıl sonra Timbuktu'yu basan teröristlerin elinden kurtarılabilmek amacıyla İspanya'ya geri götürüldü. Tersine dönen düzen, eserler şimdi orada korunuyor. Mali Krallığı denizcilikle de yakından ilgileniyordu. Mansa Musa'nın babası yeni limanlar ve ülkeler bulmak amacıyla okyanusa açılmış ama bir daha geri dönememişti. Musa o dönemeyince tahta çıkıp kral olmuştu. Latin Amerika'da, Brezilya'da bir koloni kurdukları iddia edilir. Denizcilikle, yeni limanlarla ve deniz ötesi topraklarla ilgilenen Mali Krallığı Avrupalı harita yapımcılarının da dikkatini çekti. 1375 tarihli bu Katalan haritasında Mansa Musa, Batı Afrika'nın ortasında tahtında otururken sağ elinde bir altın külçesi tutar halde gösterildi.
Mansa Musa büyük camiler, geniş kütüphaneler ve medreseler inşa ettirdi. Çok sayıda Arap bilgin ve mimar Mansa'nın hac dönüşünde onunla beraber Timbuktu'ya gitti. Musa ilmi ve alimleri himaye etmiş ve İslam'ın Afrika'da yayılmasını sağlamıştı. Sınırsız servetini hep iyiliğe harcadı. Topraklarında yaşayan genç öğrencileri Fas medreselerine eğitim görmeleri için gönderdi. Büyük camiler yaptırdı. Bunların birçoğu hala ayakta. Musa'nın efsanevi hac yolculuğu beraberinde dünya tarihini değiştirecek pek çok olayı da tetikledi. Avrupalı tüccarlar hiç bilmedikleri Bakir Afrika'ya gözlerini iştahla çevirdi. 1488'de Portekizli kaşif Bartolomeo Dias kıtanın kıyılarını dolaştı ve Ümit Burnu'nu keşfetti. Dias'ı 1497 yılında Vasco da Gama izledi. Yapılan keşifler sonucu kıtanın detaylı bir haritası çizildi. Bu keşifle ticaret yollarının güzergahı dramatik bir şekilde değişti. Afrika'ya iştahlanan Avrupa coğrafi keşiflerle birlikte bu topraklara akın etti. Sömürgeleştirmenin ilk girişimleri bu dönemde gerçekleşti. Keşifler ve işgallerle Afrika'nın huzuru bozuldu ve tüm doğal zenginlikleri bugün gelişmiş Batı'nın eline geçti. Dönemin tarihçilerinden İbn Haldun'un Musa'nın hac kervanında yolculuk eden birinden aktarımı şu şekilde. Mansa Musa bize her zaman menzilde çok çeşitli yiyecekler, birbirinden güzel yeni elbiseler gönderirdi. Eşyalarını taşıyan ve hizmetinde bulunan gayet bakımlı 12 bin kişi vardı. Mansa Musa hac yolculuğu sırasında cuma günleri uğradığı her şehirde bir cami yaptırdı. Mısır Kahire'de Memlük Sultanı Muhammed bin Kalavun ile görüştü. Sultanın hazinesine bolca bağış yapınca konaklaması için Karafe semtinde Musa ve mahiyetine büyük bir saray tahsis edildi. Fas, Mısır ve Endülüs ile iyi ilişkiler kuran Timbuktu, Niani ve Gao şehirlerinde çok büyük imar faaliyetleri gerçekleştiren bilge, alim, cömert bir kraldı Musa. Ölmeden önce Mekke'ye yerleşmek istemişti ama ömrü buna yetmedi. Mali'de vefat etti. Rahmet olsun.